Merhaba arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Bu videoda anaya, babaya, yedi ceddine sövülmektedir. Merhaba arkadaşlar, ben Game Lover'dan Onur. Ee, kanalımın belki bir belki ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, kaçıncı video olacağı yüklenince görünür. Ee, şimdi oynayacağımız e, bir map, parkur map'i, Tricky, öyle bir adı var. İngilizcem kötü ama Minecraft İngilizce. Kendimi sınayayım dedim ve başarı kat edemedim bence. Eh, buna girelim. Niye böyle? Niye game mode'dayım? Eh, şuradan Türkçe yapak bari. Minecraft Minecraft'ı şey yaptım. Lan pardon beyler. Böyle bir saçmalık olursa işte. Sen niye game mode'da başlarsın ki? Gerçekten harita açılınca böyle oldu. Şunu şey yapayım bu arada. Bir de ben bunu bir siteden indirdim. O kişi yapmış. Türkçe'ye çeviren kişi yapmış olabilir. Hiçbir mod kullanamazsınız. Multiplayer oynayabilirsiniz. Hile ve mod kullanmak yasaktır. Hiçbir blok kırmayın. Barışçıl Peaceful'da oynayın. Map'taki alıntıları bulun. Altınlar alıntılar ne ya? Şimdi ne demişti? Barışçıl. Ayarlar barışçıl. Herhalde ben bunu önceden oynamıştım. Öbür kanalımda koymamışım. Öbür kanalımda acemilik seviyesinde olduğu için. Da hiçbir şey kırmayın dediğine göre nereden çıkabiliriz? Harbiden. Nereden? Çıkış yok buradan. Şöyle yapayım o zaman. Oradan çıkışı bulacağım yok. Laptop olduğu için pek kullanamıyorum. Bakayım buradan bir acayipçe çıkış yok. Şöyle ben niye oradan atladıysam. Şöyle bir şey düşündüm şimdi. Hey. Biz oraya gidemiyoruz muyuz? Gidemiyoruz muyuz?
Olmadı. Demek ki şu yandan atlayacağız. Şöyle. Oradan da yetişemeyiz. Uf. O zıplayamıyoruz. Şurada bir şeyler var. Bak. Sandık mandık da yok. Oraya zıplayayım. Nasıl zıplayacağım ki ben? Hiç olmuyor böyle. Bokunu çıkartmışsınız siz şimdi. Biz nereden zıplayacağız? Oraya da geçemiyoruz. Acaba buradan başka bir yere uçacak mıyız? Olabilir bak. Şimdi buradan nereye uçabiliriz? Oraya uçamayız bence. Oraya da uçamayız. Ama şansımızı deneyebiliriz. Bir şey merak ettim. Buradan mı geldik biz? Ne yaptık? Buradan gelmişsek <clears throat> buradan çıktık. O zaman biz burayı görmemişiz. Altınları bulduk da şimdi. Bir boka yaramadı bu. Üç altınımız var şu anda. Hazır değilim. Hadi bakalım. Demek ki atlanıyormuş. Zora gelince hileyi açarım, sorun yok. Dol. Ama büyük bir ihtimal zora geleceğim. Gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum. Biz buradan ne yapacağız, ne edeceğiz? Şuradan oraya atlayıp oradan oraya atlayamayız gibime geliyor. Ah, biliyordum ben. Şimdi zora geldik mi ne yapıyoruz? Game mode'u açıyoruz. Sıkmamak için yapıyorum sizi. Yoksa ben kafa yorup yaparım bu işi. Kafa yormaya da gerek yok.
Dört kişi de oynayabiliyor. Güzel. Diyor ki kaydetmek eğer sabah burada akşam mal değiliz herhalde. Ne zaman yaptı? <clears throat> Ya bizden boktan şeyler isteriz şimdi. Buradan herhalde oraya atlayacağız. Yani nefes burada nasıl parkur ya? Ben iki dakikada bitiririm. Nefes alamıyorum. Ve karanlık. Bura değil. Nefeslik yerde mi yok? Sorun yok. Yok ne ya? <clears throat> Ve açtık mı? Kaydetme noktası ne şimdi? Ben de gördüm onu. Heh, bizden. Ha, gece yapabilirsiniz diyordu herhalde. Değil mi? Orada bir şey diyordu. Gece yapabilirsiniz gibi bir şey. bir, iki, üç. Artık gece. Eğer gece değilse sabahsı gece mi? Öyle bir şey diyordu. Ben sallamadım da öyle önemliymiş. Şimdi. Hmm. Buranın ben bunu gördüm. Bir yabancı kişi yapmıştı. Oradan bildiğim kadarıyla. Hem de Türk bir kanal onu yayınladı. Ondan biliyorum burayı çıkmayı. Türk bir kanal çevirisini yaptı. Yoksa önceden oynadığımda bilmiyordum ben. Çok da böyle parkur falan değil. Ben Türkçe olduğu için indirdim bunu. <clears throat> E, İngilizcem baya baya kötü benim. Kendime yetecek kadar var da işte size yetecek kadar yok. Açıklayamıyorum. Ve bunu kaç tane altın olması gerektiğini bilmiyorum. Ve kısa yoldan girelim. Da bu daha uzun geldi. Her zaman kolay zordur diye bir cümle kurdum.
Bitti mi şimdi? Bu mudur? Bu mudur? Bir de reklamını yapıyor. Bu mu şimdi? on tane mi topladı? Kısacık bir video olsa da tabii ki böyle bitmeyecek. Bunun hemen ardından başka bir parkur çekeceğim. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoyla gör- görüşmek üzere. Hoşça kalın.